Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P V P'de çok fazla işinize yarayacak e, bir şey sunmak istiyorum. REGEDIT e, ben kullanmıyorum çünkü ben e, CraftRise gibi serverlarda oynamıyorum. CraftRise'da oynamıyorum. E, e, eğer soracak olursanız e, arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın, REGEDIT paketi bana ait değil. E, yani para vermedim ben pakete ve birisinden aldım. O arkadaşım, arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ee, büyük ihtimalle kanalını bırakırım. Ee, bırakamazsam da e, yorumlarda falan filan yazmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar şöyle e, arkadaşlar öncelikle Regedit'in ne işe yaradığını e, göstereceğim size. E, arkadaşlar REGEDIT e, REGEDIT e, gördüğünüz gibi sanırım e, e, <clears throat> sanırım arkadaşlar oltanızı iyileştiriyor. Bakın fazla emin değilim ama e, kesinlikle e, duyduklarıma göre e, böyle çoğu kaynakla böyle e, oltanızı iyileştiriyor. E, dört bloktan beş bloktan vurmanızı yarıyor. Tabii ki de türlerine göre değişiyor. E, bazıları sektirmiyor. Mesela bunun içinde bir sürü var. üç yüz T L değerinde bu. E, bilmiyorum neler var. E, ama gene de bayağı şey var. Öncelikle neyse fazla uzatmadan e, klasörümüze girip e, bunların hepsini çalıştıracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini çalıştırın. Şöyle hop. Hepsini çalıştıralım. Şunu çalıştırmıştık büyük ihtimalle. Neyse bir daha çalışmaktan zarar gelmez. Bu e, B T S'ler arkadaşlar e, altta kalacak. Bunlar yazı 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 yazı. Gene de siz hepsini çalıştırın. Ben e, biliyorum diye çalıştırmıyorum. E, aslında fazla da bildiğim yok. E, belki siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Şöyle e, B T S'leri kesinlikle kapatmayın dediğim gibi. E, bunları kapatmayın. E, siz emin olmak için şu üçünü kapatmayın. Şunları kapatmayacağım mı kapatacağım bilmiyorum. Siz gene de kapatın. E, ben hepsini açık tuttum şimdi. E, ben hepsini açık tutmak istiyorum. Veya iki tane B T S'i de açık tutabilirsiniz. Ee, sadece B T S'leri açık tutun siz. İkisini de deneyin yani. Ee, sonra Minecraft'a girerek ee, yanlış yazdım. Ee, Minecraft'a girerek e, deneyebilirsiniz. CraftRise'e girebilirsiniz ve veya başka serverda olmuyor bence. Bilmiyorum, fazla bilgim yok dediğim gibi. Bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Ee, e, ben de sizden bir abone ve like, like atmanızı bekliyorum. Ee, bay bay arkadaşlar.